Develi kazasında bin dokuz yüz kırk sekiz Kamil oğlu Emine'den doğma Turan Kolbaşı. on iki yaşına kadar Yukarı Develi'de ilkokulu Yukarı Develi'de okudum. on iki yaşında okul bitince İstanbul'a gittim. İstanbul'da Kur'an, <clears throat> İstanbul'da e, ayakkabı mesleğine girdim. sekiz sene ayakkabı mesleğinde çalıştım. sekiz sene sonra e, bin dokuz yüz altmış sekizde askere gittim. Askerden iki sene askerlikten sonra geldim. Bir, bir sene daha çalıştım. bin dokuz yüz yetmiş bir senesinde Avrupa'da iş aradım bir avukat vasıtasıyla ve bir, bir e, Bali firmasında, İsviçre'nin Bali firmasında iş buldum. Oturumlu ve tren biletimi gönderdiler. Ben e, on beş, on üç, on üç Eylül bin dokuz yüz yetmiş birde pazartesi günü İsviçre'ye hareket ettim. Tren, trenle. Nihayet Perşembe günü İsviçre'ye vardık. Cuma on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş birde işe başladık Bali firmasında. Ve oraya sözlü olaraktan gittim. Ailem aynı e, memleketimde olan, uzaktan akraba da olduğumuz han-, hanımdı. Onu e, bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde İsviçre'den geldim. Evlenip ve beraber olaraktan İsviçre'ye gittik. İsviçre'de beraber çalıştık Bali firmasında. Ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde Bali'den ayrıldım. Ondan sonra başka bir firmaya gittim. Orada çalıştım. on iki sene oradan beraber çalıştım. O firmadan da kapandı. Alman firmasıydı. Ondan sonra İsviçre'nin yerli firması olan e, Çikolata Frey diye bir firma Migros'lara bağlıydı. on yedi sene de orada çalıştım. iki bin dokuz senesinde emekli oldum. altmış iki yaşında emekli yaptılar. Çünkü firma e, e, yaşlıları altmış iki yaşında emekli yapıyorlardı. Ve bin dokuz yüz altmış beş şey, o üç sene e, firma beni emekli yaptı. üç sene sonra da devlete geçtim. Ve devlete geçtikten sonra da e, iki bin yirmi bire kadar e, İsviçre'ye gidip geldim memleketimle beraber. Fakat gidip gelmeler zor da olduğu için artık dedim temelli döneyim diye. Ondan sonra yirmi bir E, bin- bin- e, iki bin yirmi bir Mart ayının altısında e, İsviçre'ye bana vermiş olduğu oturum kağıdını teslim ederekten memleketime döndüm. E, memleketimiz olaraktan çok fakir bir insanlardık. Çocukken mesela, mesela yani. Bir laf vardır bizde. Akşam bulgur pilavı, sabah bulgur çorbasıydı. E, çok şeydi. Babam üç çocuk babasıydı. Ondan sonra diyeyim, dört çocuk babasıydı babam. Yani bizimki patates, soğan, üzümle ufak ufak şeyler, şeyler, malları vardı. Ondan geçinirdik yani. Ondan sonra babam kışlar İstanbul'a giderdi. Ondan sonra diyeyim, orada biraz lağımcılık yapardı. Ondan sonra diyeyim. Yani öyle bir fazla bir para getirmezdi yani. Bir, birkaç kuruş getirirdi o kadar. Senede değil ceket alamazdı, bilmem pantolon alamazdı. Fakir bir insandı. Yani biz, bir tek biz değildik yani. Aile olduğumuz köy dedikleri yer. Yukarı Develi derlerdi orası. Hepimiz, bütün komşular hepsi aynısıydı yani öyle. Burada, onlar da zengin dedikleri yani iki tar bir tarlasından fazla bir tarlası daha varsa zengin oydu. Veya bir bağ fazla varsa oydu yani. Öyle bir fazla mal varlıkları yoktu. Bu benim söylediğim yani elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, altmış senesine kadar ben orada kaldım yani ilkokuluğuna, çocukluğumuna hatırladığım kadarıyla. İşte altmışta İstanbul'a geldim ben. İşte orada tabii ki e, yani bir mesleği öğrenene kadar orada da çok zorluk çektik yani. Çünkü para yoktu. Mesela bir, bir boğaça, bir, bir çayla bir poğaça yedik sabahleyin. Öğlen bir ekmeğin arasına acık peynir koyduk, öyle şey yapardık. İki güne bir yemek yerdik falan, öyle bir şeyler hayatı devam ettirdik, gittik yani. Efendim şimdi İsviçre'ye giderken oturum kağıdı gelince e, bize iş bulan arkadaşa para ödedik. Oturum kağıdımızı aldık ve pasaport çıkarttırıp İş ve İşçi Bulma Kurumu'ndan. Ondan sonra e, on üç Eylül bin dokuz yüz yetmiş bir'de pazartesi günü İsviçre'ye hareket ettik. Elimizdeki oturum kağıdıyla beraber. İsviçre'ye e, buradan e, e, otobüs, şey, trene bindik giderken e, tabii ki elimizde kağıt var da bir yer bilmiyoruz, lisan bilmiyoruz. Biraz korku teş, e, korku ve e, stres çok vardı. Nihayet e, şeye kadar, Avusturya'nın Salzburg şehrine kadar vardık oraya. Üç arkadaştık e, t-, e, ko-, şeyde, e, kompartımanda. Bir tanesi e, İsviçre'de çalışıyormuş. Öbür arkadaş da Adanalıydı. Adanalı olan arkadaş arabayla gelmiş. Arabasını vurmuş. Kağıtlarını almış, vurulmuş arabası, kaza olmuş. Kağıtlarını almış gidiyordu. Öbürü de tatile gelmişmiş. Onlar konuşuyorlardı, ediyorlar, diyorlardı. Ben dinliyordum işte. Oraya vardık, Salzburg'a vardık. Salzburg'dan İsviçre'ye gidecekler. Salzburg'dan aktarma oluyormuş. Adanalı diyor ki sen diyor Münih'ten aktarma olacaksın. Öbürü de diyor ki ben de İsviçre'de çalışıyorum diyor. Buradan aktarma oluyor, İsviçre'ye gidiyorum diyor. Şimdi Adana'da biz hemşeri diyor. Sen onun lafına bakma diyor. E ben şimdi Bir korku telaşı sardı. Adana'nınki şey, e, Adapazarı'nınki mi doğru? Ondan sonra Adapazarlı dedi ki sen bilirsin dedi. Ondan sonra artık ben Adapazarlı İsviçre'de çalıştığı için dedim ki ya valizimi aldım. Tahta valizdi. İçerisinde de bir tane pantolon vardı, bir tane gömlek vardı. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Yengem biraz yemek hazırlamıştı bize. Ondan sonra o vardı yani tahta valiz, başka bir şey yoktu. Neyse onu aldım şeyden yukarıdan. E, indim e, şeyle beraber, Adapazarlı arkadaşıyla beraber ondan sonra diyeyim. Trene doğru öbür aktarma gelecek trene vardık. Ondan sonra orada içine bindim. Kondüktör dedikleri adammış. İşte bilet basıyormuş, kontrol eden adam. Kağıtları gösterdim. Bir şey söylemedi bana. Ondan sonra akşam üstü şeye vardık. İsviçre hududundan İsviçre'ye girdik. E, ben bilmiyorum şimdi. Adam geldi eliyle böyle yaptı. En aşağı dedi bana, al valizini de dedi. Eliyle tarif etti. Konuşuyor ama ben anlamıyorum tabii. İndim oraya. Akşam karanlık. Ufak bir yer, e, tren istasyonu. Biraz ışıklar yanıyor falan. Akşam işte saatini bilmiyorum da yedi sekiz sıraları tahmin ediyoruzdan sonra. E, öyle sağa sola aval aval bakarken yaşlı bir arkamdan bir kadın bir kadın bir eline taktı şöyle vurdu arkama, bir korkudan bir döndüm baktım bir yaşlı bir kadın. Dedi sen dedi bana yani Türko dedim, ha ben Türko ondan sonra. Gel benden dedi yani şey kom dedi de işte gel benden dedi. Ben bilmiyorum komumu mu. Gitti beni te, otele yatırdı. Aslında biz iki arkadaştık. Pasaportu çıkarırken kağıtlarımızı gelen iki arkadaştık ama birbirimizi kaybettik. O İstanbul'daydı. Yani Emin e, bir arkadaştı. Nedim Durmazsoy isminde. Ondan sonra sabah oldu, kadın gene geldi e, otele. Ben ha otelde akşam e, otelci çocuk beni yukarıya çıkardı. Bir kuş tüyü var böyle kabarık. Ondan sonra altında bir tane e, onun altında bir tane beyaz bir battaniyenin şey kenarına kıvırmışlar. İki kişilik bir oda, öbür yatakta yatıyor bir adam. Ondan sonra ulan ben kuş tüyünün neresinde yatacağım falan nasıl olacak bilmiyorum tabii. Böyle şey görmedim. Ondan sonra o da gözünün altından böyle bakıyor. Ben kuş tüyünü böyle iki katlıydı. Serdim, üstüne yattım, çöktüm içine <laughs> o kuş tüyünü. O adam kalktı oradan kaldı dedi, o öyle olmaz dedi, yatma dedi. Ondan sonra geldi tarif etti, yattım neyse. Sabah geldim baktım o kadın gene geldi, yaşlı kadın. Aşağı götürdü beni. Ondan sonra sabah kahvaltısı için neymiş? Ondan sonra onu e, sabah kahvaltısını getirdiler. Kadın ben gene gelirim diyor, tarif ediyor falan. Ben ne dese bakıyorum öyle otur diyor, oturuyorum, kalk diyorum, kalkıyorum yani.
Kadın gene kayboldu. Ben kahveyi içtim ondan sonra. Sütüne gelen kahve, ekmek falan. Ondan sonra baktım kadın gene geldi. Gel dedi. Çağırdı kadın. Gittim. Büyük bir çadır. Gayet kalabalık bir insan. Orada kontrol oluyormuş hastalar. Şey pardon, yurt dışından gelen işçiler. Sağlıklı çıkarsa içeriye gelen adrese gönderiyorlarmış. Ama hepsi oturumlu yani. Öyle kaçak değil onların hepsi. Ondan sonra eğer sağlık sa- hasta çıkarsa geri gönderiyorlarmış geldiği memlekete. Neyse kontrol ettiler. E, göbekten yukarısını çıkardık. Böyle la, şeye durduk. Ondan sonra ciğerleri kontrol ettiler. Pasaportları önceden aldılar neyse. Ondan sonra pasaportların dağılışını bekliyoruz. O Nedim arkadaşınkine geldi o Nedim, Nedim Durmasu'yu diye pasaportunu aldı. Benimki gelmedi. Beni bir korku aldı. Ondan sonra bakıyorum bakıyorum adam şey bakıyorum bakıyorum korku ben terleme merleme falan sıkıntı falan ondan sonra derken adam sonra bir elinde bir şeyle ben kabası kabası kabası. Arnavutlarda soyad kabası soyadı çokmuş. <laughs> Benimki kolbası, o Almancası böyle kolbası derlerdi. Onlarınki kabası. Ondan sonra ben şöyle oraya doğru vardım neyse. Baktım ay yıldızı gördüm hafifçe böyle pasaportta. Dedim kolbası, kolbası. Ondan sonra kolbaşı, kolbaşı biz şeyi konuşuyoruz. Onlar şeyi konuşmuyorlar. Kolbaşı, kolbaşı dedim. Adam şöyle bir bana baktı. Bir de resme baktı. Kolbaşı, kol dedi. Ondan sonra elime verdi. Bir sevindim ondan sonra. Kadın bizi trene götürdü Nedim'le beraber. Zürih'in Schlieren diye bir yeri var. Orada bizi trenden indirdiler. Tekrar o Vatman'da bilet kesen adam. Ondan sonra karşıda bir tane şey varmış. E, tramvay. O, o Vatman bize ta- tarif etti oraya gideceksin diye. Vardık oraya. Ondan sonra orada iki kişi oturuyordu. Bir tanesi binin dedi bize. Bindik oraya neyse. O da en son durağa geliyormuş. En son durak da Aarau'nun Wohlen diye bir kazası var. Oraymış. Biz oraya kadar vardık. Orada indirdiler. Orası son durakmış. İndik. Ondan sonra gene böyle aval aval bakarken baktım bir station araba geliyor. Ondan sonra ileri bize doğru geldi. Oradan bir kadın indi. Geliyor yaşlı bir kadın. Dedi siz Türk müsünüz? He dedim Türk. Gelin benimle dedi. Bindik arabaya gittik. Akşamüstü saat böyle dört beş sıralarında falan. Vardık oraya. Şefin, personel şefinin bürosuna oturduk. Ondan sonra diyeyim. Dedi iki kişisiniz dedi. Birinize dedi e, yer ayarlayamadık dedi. Yalnız o otelde kalacak dedi. Yer ayarladığımız dedi yüz lira verecekti aylık dedi. Yer ayarlayamadığımız otelde kalacağım parasını da biz vereceğiz bulana kadar dedi. Neyse yer ayarladıkları yerde benden on beş gün önce çok sevdiğim bir arkadaş geldi. O da Bali firmasına geldi. Ben dedim ki mutlaka o odur dedim orada gelen. Ben dedim oraya gideyim. Olur fark etmez dediler neyse.
Ondan sonra şef yardımcısı dedi ki bizimki perşembe günü akşamdı vardığımız oraya. Ondan sonra dedi e, dedi pazartesi günü kadar dinlenin dedi. Pazartesi günü de gelin işe başlayın dedi. Bu sefer ben dedim ki biz buraya çalışmaya geldik. Yani yarın gelip çalışalım dedim. Personel şefi dedi tamam çalış siz bilirsiniz dedi yani. Cuma günü başladık. on yedi Eylül bin dokuz yüz yetmiş bir. Cuma günü başladık işe. Ama ben eve vardım, o arkadaş değilmiş. Benim sevdiğim arkadaş değilmiş. O da on beş gün önce gelmiş ama o da başka bir Türk, Türkmüş. Artık biz onunla beraber kaldık. Ondan sonra diyeyim. Şimdi orada kaldığımız zamanlar içerisinde o arkadaş iki tane yatak var böyle güzel bir konforlu bir yer. İkinci kat. Altta da ev sahipleri oturuyor. Yaşlı karı koca. Bizim e, banyolar, onların banyosunda yapma şeyi varmış, e, şartları varmış yani e, kontratta. Yalnız e, sıcak su parası alıyorlarmış yüz elli kuruş o zaman. E, ben öyle banyo falan görmedim. Güzel bir yer, tertemiz. Banyoya girdim mi güzelce kalıyordum sıcak suyun içerisinde falan. Biz orada üç ay kaldık. Ondan sonra ev sahibi bizi çıkış vermiş Bali firmasına. Çünkü Bali ile onlar ilişiklerdi. Demiş ki Türk'ün biri demiş çok banyoda kalıyor, öbürü de lambaları açık bırakıp gidiyor demiş. Biz demiş istemiyoruz bunları. <laughs> Biz oradan çıkış verdiler. Ondan sonra ben başka bir yerden bir yer, tek bir yer buldum. Tek oda güzel. Ondan sonra diyeyim. Şey, yetmiş ikinin sonuna kadar bir buçuk sene çalıştım. yetmiş üçün başında geldim memleketime. Hanımla evlendim. Ondan sonra ailemle beraber yirmi yedi Ocak'ta da İsviçre'ye beraber geldik. Biz de o zamanlarda bizim yetmişlerin şeylerinde, zamanlarında oralarda da işte o zamanlarda biraz gençlik olayları falan oluyordu, bilmem neydi falan derken bizim de en büyük idealimiz askerden sonra Avrupa'ya gitmekti. Onun için bir avukat vasıtasıyla bonservis vererekten Avrupa'dan iş aradık. Hatta e, bir zamanlar e, yetmiş birin başındaydı işte. Ondan sonra ben de e, şeyden e, tepe başında bir tane şey vardı. E, Avustralya bürosu vardı. Oraya gittim hatta. Oraya dedim ki ben de Avustralya'ya gitmek istiyorum dedim. Ondan sonra gönderir misiniz dedim. O dedi ki göndeririz onlar dediler. Yalnız dedi üç sene gelmemek şartıyla. Hatta geldim arkadaşlara istişare yaptık. Bir üç arkadaştık biz. Böyle bir yere bir iş bulduk mu falan istişare yapıyorduk. O arkadaşlar dedi ki biz yokuz o işte dedi. Onlar dedi Avusturya'ya gidecekler, aile göndermiyoruz, tek gönderiyoruz dedi. Ailesini sonra gönderiyoruz. Üç sene gelmemek şartıyla falan deyince ben bekardım zaten. Ondan sonra arkadaşlarla istişare yaptık. Onlar razı olmadılar. Ben de razı olmadım yani. İşte bu kağıtlar çıkana kadar kaçak falan işte ne bileyim İtalya'da deri firması, e, deri fabrikası varmış. Oraya kaçak işçi gidiyormuş. Ya İngiltere'de bilmem neydi. Kulağımıza yani her Avrupa'ya gitmek için her şeye başvuruyorduk işte. Ama kısmet oldu, kağıtlarımız çıktı Bali firmasından.
Ondan çıkınca da Beyoğlu'nda bir Rum atölyesi vardı. O da beni imtihan ettiler. Bu kunduracı mı değil midir diye. Orada ben imtihan oldum. Kunduracı olduğum için bonservisimi adam bana verdi. Ondan sonra diyeyim. Böylece gittik yani. Avrupa'ya gidişimiz öyle. Tahta valizle gittik, deri valizle temelli döndük. İsviçre'de en fazla zorlandığımız an, ondan sonra diyeyim, yani lisan bir, ikincisi e, yardım edecek, evet firmada çok zorlanırsak şey oluyordu, e, tercüman kadın vardı, onu getiriyorlardı. Ona akort sistemiydi Bali'nin çalışma sistemi, ona dakika yazıyorlardı. Bizim ihtiyacımızı onunla bildiriyordu. Ama dışarıda tercüman falan yoktu. Yani kendi halimizde e, e, okuduğumuz ufak lügatlardan birkaç kelime öğreniyorduk. Fakat ikisini birleştirip de konuşamıyorduk. Tek tek konuşuyorduk. Mesela er, ekmek ne diyorlar? Birot diyorlar. Hepsi o kadar. E, bana birot ver diyemiyorduk ondan sonra. Veyahut da şey yapmıyorduk. Ondan sonra bir de e, yalnızdık yani. Ondan sonra diyeyim, e, kimse ki evet Türk vardı da kimse kimsenin arkadaş olamıyorsun. Birbirine tanıyamıyorsun. Hepimiz yeniydik yani. Öyle bir zorluklar vardı o zamanlar. Ama tabii ki e, biz oraya e, para için gittiğimiz için o zorlukları aşmak için sabrettik yani. İsviçre'de aile hayatımız işte evlenip gittikten sonra hanımla beraber çalıştık. Hanım e, Şubat ayında e, bir evde kaldı. Mart'ta o da Bali'ye başladı. Zaten Bali firması da demişti evlenip geldikten sonra ne yapacaksın diye. Dedik böyle böyle çalışacağız. O zaman da biz de oturum alalım ona dedi, çalışsın dedi. Olur dedik. O da Bali'de çalışmaya başladı. Şimdi yetmiş dört senesinde de büyük kızım oldu. Ondan sonra diyeyim. Aradan geçen yıllar sonra yetmiş yedi senesinde de e, ikinci çocuğum oldu. O da bir kız çocuğu oldu. İmran diye. Ondan sonra diyeyim. Aradan devam ediyorduk hayatı yaşatmaya, yaşamaya. Ondan sonra diyeyim. E, bin dokuz yüz seksen dört senesinde Reyhan oldu. Allah kısmet etti. Ömrü uzun olsun. Ondan sonra da, gene hayatı devam ediyoruz. Hem de aslında biz İsviçre'ye gidişimin tek sebebi bir İstanbul'dan bir daire alıp ondan sonra dönmekti. Ama biz gittik oraya. <laughs> Bir evlat, iki evlat, üç evlat derken <laughs> bin dokuz yüz doksan ikide de dördüncü çocuğum oldu. O da bir kız çocuğu oldu. Neslihan ismine koyduk. Allah uzun ömürler sağ versin.
Sonra torunlar geldi.
Arkasından hayat devam ederken Emine'min çocuğu, Emine'yi evlendirdik.
Evlendi.
Buradan bizim memleketimizde olan komşumun, komşumuz olan memleketimizde komşumuz olan oğluyla beraber onu da aldık gittik İsviçre'ye. Ondan sonra diyeyim gene bir komşumuzun oğlu olanla e, Reyhan'ı everdik. Ondan onu aldık gittik İsviçre'ye evlenme yoluyla. Ondan sonra İmran'ın da İmran isminde ortancılı kız da oradan bir er, şey çocukla evlendiler.
Orada evlendi.
Ondan sonra diyeyim. En küçük Neslihan da Denizli'li bir çocukla beraber evlendi. Onlar orada. Yüce Mevlam hamdolsun. Ondan sonra hepsinden ikişer tane, Neslihan'dan bir tane olaraktan yedi tane torunum var. Ondan sonra bir tanesi burada, iki, e, altı tanesi İsviçre'de torunlarım. En büyük torunum burada. Babası iki bin sekizde döndü temelli. Ondan sonra şeyde iş yeri açtı. Kayseri'nin Develi kazasında. Kızım butik açtı. Ondan sonra diyeyim. Bunlar burada iş hayatına devam ederken çocukları da büyüdü. Oğluyla kızı. Oğlu en son e, er, şey, Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ni bitirdi. Elektrik elektronik bölümünü. Bitirince de Ankara'daki M A N firmasında üç senelik bir çalışma hayatı oldu. Ondan sonra İsviçre, Avrupa'dan iş aramaya başladı. İsviçre'den iş buldu. Lisanı, lisanları ve oturumu da kendisi İsviçre vatandaşı, çifte vatandaş olduğu için bir zorlanmadan tekrar İsviçre'ye gitti. Ondan sonra bir kız çocuğumuz kaldı burada torun olarak. Annesinin babası da burada onların. Bizim posta kutularına bedava gazete atarlardı. Köylerde basılan gazetelerden. Ondan sonra iş arayanlar bilmem neler falan diye. Bir gün gazeteye bakarken karıştırıyordum. Üç vardiyalı bir iş e, arıyorlarmış. Ondan sonra yem fabrikasından. O kağıdı kestim götürdüm. Almanca bilmiyorum tabii. Orada böyle büroya gittim. O zaman da bürolardan iş arıyorlardı. Firmaların bürosuna gidiyordum. Soruyordum yani işçi lazım falan diye. Vardım kadına gösterdim kağıdı. Kadın dedi ki ne diyor dedi. Çalışacak mısın dedi. Evet dedim, çalışacağım. Nerede çalışıyorum? Bali'de. Niye de Bali'de iyi firmada niye çıkıyorum falan dedi. Biraz yarım yamalak Almancamla beraber. <laughs> Ondan sonra dedim işte böyle böyle falan. Ondan sonra on iki sene de orada çalıştım. Ee, orada yalnız beş sene işçilik yaptım. yedi senede yedi senede makine şefliği yaptım orada çünkü şefim çıkmıştı beş sene sonra. Onun yerine ben on, ondan iyi öğrenmiştim. Başka adam almadılar. Benim yanıma bir adam aldılar verdiler. Biz iki kişiydik. Bir tanesi yem doldururdu, bir tanesi de makinelere bakardı. Yani. Orada kapanınca Alman firmasıydı. Kapandı, şeye gitti. Almanya'ya gitti firma. Bu sefer e, iş ararken çikolata Freya temporer girdim. Migros'lara bağlı çikolata firmasıydı. Ondan sonra Kasım ayında girdim. E, şeyde seksen ikinin Kasım'ın, doksan ikinin Kasım'ında girdim. Ondan sonra e, ondan Nisan, doksan üçün Nisan ayında da işçi yaptılar. Tem, geçici girdim işçi olaraktan. on yedi senede orada çalıştım. Ondan sonra kırk, kırk sene bilimum kırk sene çalıştım İsviçre'de.
Ondan sonra e, Çikolata Frey beni altmış beşi beklemeden emekli yaptı. Dedi biz dedi yaşlıları çok çalıştırmıyoruz dedi, hijyeni bakımından dedi. Ama dedi biz devlet gibi emekli yapıyoruz istersen de istemezsen çıkacaksın dedi. Dedi o zaman da yaşlandım tabii gayrı. Çıktım gayrı, şey, emekli oldum gayrı. Hakikaten de devlete verdiği maaş gibi maaş verdi bana. altmış beş senesine kadar şey ödedi, e, çikolata Frey ödedi, Migros ödedi. altmış beşten sonra da devlete geçtim. on senede işte gidip geldim. Ondan sonra da temelli döndüm buraya.